Efendim hoş geldiniz. Evet, Allah'ın selamı, Rabbimin rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Hepiniz şeref verdiniz, onur verdiniz efendim. Efendim, bu gece yine Ramazan'ın bereketi içerisinde güzel bir gece olacak. Dün gece en sevgilinin vefatını beraber yaşamıştık. Bugün, bu gece en sevgili vefat ettikten sonra Medine'lerde nasıl bir kasırga yaşandı? Medine'de neler yaşandı, nasıl yıkandı, nasıl gömüldü? Cenaze namazı nasıl kılındı? Yürekler nasıl bomboş oldu, doluyken bir anda nasıl hasret çöktü sahabenin yüreklerine? Bugün hem sorularımız hem cevaplarımız ve hem de Allah Nebisiyle ilgili dosyamız bütün yönleriyle açılacak. Efendim çok kısa bir süre sonra biz buradayız ve beraberiz inşallah.
Evet, bu tarafa nasıl geçeceğiz? Buradan geçiş var mı? Komple kapalı mı? Direkt direkt yani geçebilir miyiz? Arkadan dolanmamız gerekiyor.